Yayınıma hoş geldiniz Sayın Çavuşoğlu. Meclisimin, Meclisimizin Dışişleri Komisyonu Başkanı Sayın Çavuşoğlu'ndan Bakü'ye çıkarma geldi. Gerçekten Türkiye'nin önemli bir döneminde önemli bir Dışişleri Bakanlığı görevi yürüten Çavuşoğlu Azerbaycan'da çok seviliyor. Bildiğiniz üzere tabii ki Azerbaycan'a karşı bir blok gelişti. Bu blok Hindistan, İran, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin başına çektiği bir blok. Ara ara İngiltere'yi de bu yönde görüyoruz. Çünkü Hindistan'dan gelen birçok Hintli kökenli asker İngiliz aklıyla buraya getirildi. Malumunuz ikinci Karabağ Savaşı'nda emekleri ve stratejik hamleleriyle bilinen Sayın Çavuşoğlu'nun bu kritik günlerde Meclis Dışişleri Komisyonu Başkanı olarak Azerbaycan'ı ziyaret etmesi ve bu ziyarette söylediği sözler damgasını vurdu. İşte o sözleri aktarıyoruz. Sayın Çavuşoğlu sözlerini söyleyelim. Sayın Çavuşoğlu dedi ki, Azerbaycan yalnız değildir. Ermenistan'a siz bir silah veriyorsanız biz üç silah vereceğiz. Ermenistan'a siz bin silah verirseniz biz üç bin silah vereceğiz. Sizin üç katı daha büyük destek vereceğiz diye. Yani Azerbaycan'ın yalnız olmadığını ve ikinci Karabağ Savaşı'nda bu savaşta ilişkilerde en zorlu dönemlerde görev yapan, Dışişleri Bakanı olarak görev yapan Sayın Çavuşoğlu'nun sözleri Türk devlet aklının sözleriydi. Bu sözler hepsini memnun etti ve gerçekten teşekkür ettiler. Şimdi önemli olan bu zaten. Azerbaycan özellikle Hindistan'dan gelen çok yoğun bir silah sevkiyatından dolayı Hindistan'ı, Fransa'dan gelen yoğun silah sevkiyatı ve teknik personel sayısından dolayı Fransa'yı ve Avrupa Birliği'ni uyarmıştı. Türkiye ise bir oldu bittiye izin vermeyecek. Şimdi Azerbaycan'ın mevzilerine yeniden ateş açıldı. Şimdi Nahçıvan'dan saldırdılar. Bir taraftan Azerbaycan'ın Tovuz bölgesi karşısında da hareketlilikler yaşanmıştı. Siper kazmaya çalışmışlar ve Azerbaycan ordusu tarafından müdahaleye uğramışlardı. Akıllanmadıklarını gösterdiler. Yeni gelen silahlarına, yeni gelen zırhlı araçlarına güveniyorlar. Ermenistan ordusunun aslında çok büyük bir moral kaynağı yok. Azerbaycan ordusuna karşı yürütecekleri ve galip gelecekleri inanacakları bir durum söz konusu değil.
Şimdi neler olabilir? Muhtemelen bir operasyonla Nahçıvan bölgesinden bir bölge kopararak Zengezur'la olan bağlantımızı çevre ülkelerinde psikolojik desteği ve askeri desteğiyle çözmek istiyorlar. İran Ermenistan'ı istiyor o bölgede. Türk, Türklerin çok yaşadığı Kuzey İran'ın özellikle Azerbaycan'la bütünleşmesinden çekilen İran'ın devlet politikasında Azerbaycan'ın yerine Ermenistan'ın olması daha uygun geliyor onlar için. Yani dünyayı arkalarına alarak yapacakları yeni bir saldırıda Avrupa ve diğer Hint silahlarıyla yeni oluşumlar ve kazanımlar peşindeler. Bakalım bunu nasıl başaracaklar? Yani Türkiye'nin daha meydana yeniden yeni söylem ve destek sözleri yeni yeni çıkmaya başladığına göre Erdoğan'ın iki ay önce Macron'u yeni bir savaşı başlatmaya kalkma, bunun karşılığını ağır görür, Ermenistan zarar görür demesine rağmen hala bölgede taşkınlıklara ve pişkince hareketlere devam ediyorlar. Ermenistan ordusuna moral desteği için getirtilenler, evet şu görüntülere iyi baksınlar. Bildiğiniz üzere birçok esir asker burada beyaz bayraklarla ne yaptılar? Teslim olma seremonileri gerçekleştirdiler. Karabağ'da bir günde karşımızda diz çöktüler. Ne oldu da Ermenistan yeniden palazlandı? Özellikle bir rövanşın alınmasını, bu rövanşla beraber çok önemli bir atılımlar olmasını ve istedikleri çizelgenin bir an önce bölgede yeşermesini istiyorlar. Onların bu adımlarına karşılık bizler hangi adımları atacağız? İşte bunları düşünmemiz gerekiyor. Artık bunları bilmemiz gerekiyor. Türkiye ve Azerbaycan'ın özellikle belirtmek istediğim husus şu, şu anda bekle gör politikası var. Hiç kimse uyuduğumuzu, hiç kimse bölgedeki durumu izlediğimizi düşünmesin. Ermeniler yine düşünerek oturacaklar. Kayıp veriyorlar. Şimdi artılarını söyleyelim. Tamam, füze sayıları arttı. İsabet oranı ve tahrip gücü yüksek çok sayıda füze geldi. Sezar obüsleri geldi. Zırhlı araçlarıyla kendilerini daha güvende ve sınırda yaptıkları SİHA'lara karşı beton ve toprak hendekler içerisinde daha güvende olacaklarını düşünüyorlar. Ama bilsinler ki Azerbaycan'ın şakası olmayacak. Azerbaycan'ın bölgede yoğun bir sevkiyatı gerçekleşti. Karabağ şu anda itibariyle bir sevkiyat hala ağır ağır devam etmekte. Tehlikeye gören Azerbaycan'ın o bölgede Zengezur ve Kelbecer ekseninde yoğun bir hareketlilik yaşadığı, Tovuz'a yakın çevrelerde de tabii ki bir hazırlık ve savunma hazırlığı yaptığı da bir gerçek. Şimdi bu kadar olaylar olurken, bu kadar hazırlıklar yaşanırken tabii ki Avrupa Birliği'nden ve diğer devletlerden Ermenistan'a yürü be koçum sesleri geliyor. Yani saldır, alabildiğini al, bu sefer sana oy olağanüstü destek vereceğiz.
Rusya'nın verdiği destekle bir gram ilerleyemedin, kaybettin. Batı'nın verdiği destekle her şey çok daha iyi olacak diyorlar. Ama Azerbaycan ordusu da her şeyin farkında. Azerbaycan ordusu tanklarıyla ve her türlü taarruz imkanlarıyla şu anda bölgede. Onu söylemek istiyorum. Türkiye'de bölgede. Türkiye'nin desteği de bölgede. Bir oldu bittiye, havadan bir olağanüstü bir baskın saldırı ihtimaline karşı Türkiye'nin F on altıları dahil her türlü teyakkuz ve savunma işbirliği de zirvede değerli izleyenlerim. Yani Azerbaycan'ın bölgede yaptığı her türlü saldırı büyük bir tabii ki etki oluşturacak. Ermenistan bu saldırılara dayanamaz. Sınır bölgelerinde yeni çatışmalar ve yeni saldırılar hedefliyorlar. Ama bu saldırılara karşı bizim yanıtlarımız da sahada gördüğünüz gibi. Yani tetikte ve teyakkuzdayız. Güvende ve moraldeyiz. Güçlü ve kararlıyız. Birçok hendek kazdılar. Elimize geçen, ajanslardan geçen bilgilerde birçok hendekleri kazdıkları ve Fransız uzmanların özellikle elektronik harp ve hava savunma sistemleriyle ilgili gerçekten önemli atılımlar yapmaya başladıkları. Ve şunu bir şey anladık ki, evet, Türkiye'nin özellikle bölgede Azerbaycan'a güveni sonsuz. Yani şu anda Azerbaycan'ı zorda görse sahaya tamamıyla çıkar. Hani diyorlar ya Türkiye ne diyecek? Türkiye Azerbaycan'ın gücünü şimdilik yeterli görüyor ve ekstra başka tehditler belirirse Türkiye aniden ortaya çıkacak. Yani Sayın Çavuşoğlu niye geldi? Sayın Çavuşoğlu niye geldi? Sayın Çavuşoğlu destek için geldi. Sayın Çavuşoğlu ben buradayım demek için geldi. Sayın Çavuşoğlu Türkiye'nin gücünü onlara yansıtmak için geldi. İkinci Karabağ Savaşı'nda olduğu gibi biz birken güçlüyüz. İşte bu mübarek Ramazan ayını bitirdik. Şimdi bayram günündeyiz ve kısa bir videoyla size tabii ki seslenmek istedim. Ama şunu bilesiniz ki Azerbaycan'ı tabii ki her an savunmak zorundayız. Bayram da olsa, seyran da olsa, ziyaretçilerimiz de olsa, her şeyde olsa aklımızda Azerbaycan var. Biz kardeşlerimizi hiçbir zaman bu hazırlıklar karşısında sizi bir saniye unutmadık diyebilmeliyiz. Ve Serbest Kürsü iki olarak hepsine diyorum ki yanınızda olacağız ve devam edeceğiz. Sayın Çavuşoğlu'nun sözleri önemli. Bir silah verirsiniz, üç silah karşılığında onlara destek olacağız. Yani üç silah vereceğiz ve özellikle Ermenistan'ın elindeki tüm olanaklara karşı biz tabii ki teyakkuzda olduğumuzu belirteceğiz. Özellikle sahadaki komandolarımızın önemli ve kuvvetli başarıları, Şuşa'yı alırken ki o kahramanlık hikayeleri de hala kitaplarda yerini alıyor ve yüzyıllarca Türklerin destanı olarak okutulacak. Şuşa'nın alınması günümüzün başarısı değil, Türk, tüm Türk dünyasının ilelebet ölümsüz bir başarısı olarak başarılar tarih kitabına yazılacaktır. Altın harflerle Şuşa'yı elinde kamalarla, o sarp araziye tırmanarak O kurşun yağmuru altında toprağını özgürleştirmek isteyen komandoların bir kısmının şehit olup bir kısmının elindeki kamalarla kocaman Şuşa şehrini almaları ve o askerlerin gölgesini gören Ermenistan ordusunun olağanüstü hızda koşarak koşarak kaçması tarih kitaplarında yerini alacak. Bu aziz milletin çocuklarının, Oğuz Türklerinin tarihi destanı her zaman her zaman bize gurur verdi. İşte o gurur ki Hankendi'nin kurtuluşunda ve Dağlık Karabağ'ın kurtuluşunda bize apayrı bir anlam verdi. İşte diyorum ya, biz bir iken güçlüyüz, biz bir iken güçlüyüz, biz bir iken güçlüyüz. Tekrardan bayramınızı kutluyor ve kanalıma abone olmanızı diliyorum. Hayırlı bayramlar efendim. Görüşmek üzere.